Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün Boğa burcu ve yükselen Boğa burcu için tarot açılım yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar, konumuz bakalım Boğa burcu yakın zamanla neler şaşırtacak? Hangi şaşırtıcı olaylar, beklemediğiniz olaylar gerçekleşecek? Sizin için sürpriz bir olacak nedir? Herkes arkadaşlar kendinize bir zaman belirleyin bak. Yani gerçekçi olalım. Tamam, 1-2 saat demeyelim. Mesela gerçekçi bir zaman belirleyelim. Bakalım bu belirlediğiniz zamanlar içinde bakalım hangi olaylar size şaşırtacak. Beklemediğiniz şeyler nedir? Önünüze çıkabilir. Boğa burcu niyet ediyorum, yükselen Boğa burcu niyet ediyorum, abonelerime niyet ediyorum ve her izleyici şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Evet, kehanet melek kartlarıyla açılım yapacağım. Bakalım. Yolculuk. Evet, Boğa burcu valizlerinizi hazırlayın. Bir yolunuz var. Sürpriz bir yolculuk çıkıyor size için. Demek ki nasıl bir sürpriz? Bir planlamadığınız bir yolculuğa çıkacağınıza. Bu belirlediğiniz zaman içinde. Belirlediğiniz zaman artık bilmiyorum. Siz ne belirlediyseniz. Bir planlamadığınız bir yolculuk var. Bakalım nereye gidiyor bu yolculuk? Bu yolu nereye? Uzak mı, yakın mı? Ne iş, ne alakası bu yolculuk çıkabilir? Sonuç. Bu İmparatoriçe kartı. Bu yolculuk bir kadın buradan görüyorum. Belki bir kadının yanına gideceksiniz. Bu kadın sizin için değerli bir kadın olabilir. Ayrıca yeni bir şey bak ortaya çıkıyor. Yeni bir şey buradan çıkıyor. Bak, tılsım altısı. Bu yolculuk size öylesin. Sanki biriyle yardımıyla bir şey bak. Yardımına gidiyorsunuz, koşuyorsunuz. Ya da bu yolculuk sonunda bak size buradan görüyorum. Bu işten dolayı bir yolculuk olabilir. Bakalım ne sonuç getirecek size? Şeytan kartı. Sonuç şeytan kartı, anlamadım. Bu bir kadına gideceksiniz sanki. Ve şeytan kartı. Sanki ne demek? Sonuç ne? Bu gideceğiniz yolculukta bak bir şey yapmama, yanlış bir şey yapmamaya çalışın. Size öyle söyleyeyim. Yolculuk görünüyor. Evet, bakalım beklemedim. İkinci olay nedir bakalım? İkinci beklemediğiniz bir olay nedir?
Kalp tutan kadın. Kalp tutan kadın. Bir kadın, erkek izleyiciler için burada bir kalp tutan kadın. Bir kadınla tanışacağız. Evet, kalp tutan kadın, bakalım. Bu kalp tutan kadın sizin kimdir? Sizin sevdiğiniz bir kadın arkadaşlar. Bak, bu kadın size bir şekilde şaşırtacak. Oo. Buradan bu görüyorum, bir karar vermeniz gerekiyor. Sevdiğiniz kadın ilgili bir kararlar vermeniz gerekir arkadaşlar. Bir seçim, hatta bir seçim yapmanız gerekir. Demek ki birileri için ikinci aşk ortaya çıkabilir. Ya da iki kişi arasına bir seçim tutmanız gerekiyor. Seçim yapmanız. Aşklar kartı. Ya ilişki olanlar için arkadaşlar size öyle söyleyeyim. Sevdiğiniz bir kadınla bazı sorunlar yaşayacağınızı gösteriyor. Sevdiğiniz bir kadınla. Bu erkek izleyiciler için eşiniz, sevgiliniz olabilir. Kadın izleyiciler için sevdiğiniz kadın. Bu kadın kim olabilir? Yakın, samimi gördüğü anneniz, ablanız, sevdiğiniz bir arkadaşı olabilir. Takdir. Takdir arkadaşlar, bu ne demek? Bir konuda kendinize takdir edeceksiniz. Ne demek? Burada bir hedefinize ulaşacağınıza. Bak, elinizde tuttuğunuz bir gül. Ne demek? Sonunda istediğiniz şeyler ulaşacağınıza gösteriyor. Bu belirlediğiniz zamanla. Evet, bu belirlediğiniz zamanla bunu bak, takdir ulaşmak için kolay olmadığı gösteriyor. Bu yolunuz biraz zor yoldu ama sonunda kendinizi takdir edeceksiniz. Belki etrafında insanlar sizi takdir edecek bunu ulaştığınızdan sonra. Bakalım neye ulaşıyorsunuz? Belki gerçekten beni genç izleyiciler varsa belki takdir alacaksınız. Evet. Evet, burada bir kader çarkı. Kader çarkı, bak bir değişim. Bir kılıç altısı, burada bir değişim olacak senin için. Bu değişim bak bazı şeyler değişecek. Bu değişim bazı zorluklar yaratacak. Değişimle beraber bazı zorluklar olacak ve biraz can sıkacaksın, sıkılacaksın. Sıkılacaksın çünkü mücadele etmen gerekir. Çünkü bak bu değişimden beraber gelecek olan kaos. Bunu her şeyi toparlamanız gerekecek. Belki bir anda bir ikamet değiştirmeniz gerekir. Bir anda öyle bir şey.
Ve bu da biraz can sıkılıcı. İstemeyeceksiniz. Ya bak böyle bir şeyiniz görüyor. Sızlama görüyorum. Can sıkıntı. Ama inan ki bunun üstüne hepsi geleceksiniz. Bu geleceğize bu bir şey değiştirmeye gerekirse size bunu hepsi üstüne geleceksin. Bak kader. Kader çarkı. Bu konuda şansınız olacak. Şansınız açık ve sanki ilahi güç bu değişimi geldikten sonra sana bak işlerini sana kolaylaştıracak. Yeter ki sen kupa dokuzlusu bir şey değişim geldi, bir yapmak gerekiyor, bir şey düzeltmek gerekiyor. Sakın eli kolu bağlı oturma. Sana bu sunulan fırsatları kabul et. Bu sana sunulan fırsatla senin için bir takdir olacak. Ne demek? Kendine iki yapmasın, iki kendine takdir edeceksin. Belki etrafında insanlar seni takdir edecekler. İki iyi yapmasın diyecekler. Onun için sana bu belirlediğin zamanla sana sunulan fırsatlar, bak kader çarkı, bir şey değişim. Belki bir yere gitmek gerekir. Bir şey değiştirmek, iş değiştirmek, ev değiştirmek. Herkesin farklı bir değişim. Sakın bu fırsatlarınızı kaçırmayın. Bu sizin için bir takdir olarak dönecek. Sihirbaz ve ayna. Sihirbaz ve ayna arkadaşlar, bu ne demek? Sihirbaz. Belki Boğa burcu bir inan ki bak belirlediğin zamanla sana bir şey bak, bir yeteneğin var, bir kabiliyeti var, beceri var. Ama bu beceri, bu yeteneği belki hayatına gerçekleştirmemesi bir planı vardı. Bunu yapmamışsın çünkü imkanı yoksa. Yoktu, yok bir planı, bir hayalini gerçekleştirmek için imkan yoktu. Ve bu belirlediğin zamanla sana bu planı, bu hayalini ya da yeteneği hayatına geçirmek için bir imkanları sunulacak, bir imkanları olacak. Sihirbaz ay bunu söylüyor. Bu imkanlar o zaman da sana verilen bu imkanları kullanırsan ne demek? Hayatında bir şey değiştirebilirsin, kendini de değiştirebilirsin, amacını değiştirebilirsin. Belki bu dünyada gerçek amacına ulaşabilirsiniz. Bak unutma. Önemli bak, sihirbaz ve ayna bir konuda bak önemli bir şey yapıp ve bu yolda gelişeceksin, yani ustalaşacaksın, büyüyeceksin, gelişeceksin, kariyer yapacaksın. Evet, bir manipülasyon görüyorum arkadaşlar. Manipülasyonlar bu belirdiğiniz zamanla sihirbaz ve ayna bir kişi öyle uyanık, profesyonel bir manipülatör, profesyonel bir dolandırıcı Profesyonel bir dolandırıcıyla bir işiniz olabilir bak. Bu belirlediğiniz zamanla profesyonel bak bu kişi sihirbaz. Ne demek? Bu kişi kim olduğunu ama burada bak neden böyle söylüyorum? Çünkü bu sahtekar kartı çıkıyor. Bu kişi yüzünde bazı hayal kırıklıkları yaşayabilirsiniz. Bu kişi belki gerçek yüzüne çıkabilir. Çünkü bak profesyonel kişi ne demek? Profesyonel dolandırıcı bunu ayrılamazsın. Çünkü bu kişi uzun zaman bu işi yapıyor. Profesyonel bir kişi. Ve belirlediğiniz zamanla bu kişinin hep karşı karşı kalabileceksiniz. Ve dikkat bu zamanda önemli bir şey yapıyorsanız bir belge imzalıyorsunuz, başka bir şey. Böyle bir unutmayın ki böyle bir profesyonel kişilerle sizin bir muhatabınız olabilir. Onun için her türlü önem almanız gerekebilir. Devam ediyoruz. Bakalım başka değer kapısı, bir iş kapısı açılıyor sizin için. Kazanç kapısı, kar kapısı. Boğa burcu. Bir değer kapısı açılıyor sizin için. Bir kazanç kapısı. Bakalım belirlediğiniz zamanla işinizi arayın, mutlaka bulacaksınız. Evet, baş rahibe. Dünya kartı. Oo, bir bakar mısınız? Çok para kazanabileceksiniz görünüyor. Belki arkadaşlar bak. Azize kart. Demek ki bir şeyiniz var. Bir gizli güçleriniz var. Bir yetenekleriniz var. Hatta bak bu belirlediğiniz zamanla bir sezgilerinizi kullanın arkadaşlar bak. Para kazanmak istiyorsan bak. İç sesi seni buradan yönlendirecek. İç sesinin sayesinde para kazanabileceksin. Bak belki bir sosyal medya dünya kartı. Yine bir perspektif görünüyor sana. Belki bir eğitimle bak eğitim vereceksin. Bunun sayesinde para kazanacaksın. Belki sosyal medyada bir kanal açıp bir eğitim vereceksin. Ya da başka bir şey bilmiyorum artık. Sosyal medya hangi konuda bir yetenekleriniz varsa, hangi perspektifleriniz varsa bir siz düşünün. Bak sosyal medyada kanal açıp çok para kazanabilirsiniz diyor. Bunu bak perspektifiniz var. Bak akıllısınız. Bu konuda bak ne demek keşfedilmemiş, siz de keşfedilmemiş bir yetenekleriniz var ve bu konuda bak kendinizi geliştirebilirsiniz. Hatta bir kazancı olarak dönüştürebilirsiniz arkadaşlar. Evet şimdi bir Lenormand alalım. 2-3 tane Lenormand kartı alalım. Çünkü demek ki böyle bir planınız yok. Mesela düşünüyorsun bak ne yeteneğim var. Ama var. Sende içinde bir şey var bak Boğa burcu. Ve bunu keşfedilmemiş. Belki bunu sosyal medya ya da bir eğitim vererek, bir kurs vererek, bir böyle bir mesela bir eğitimci kursu açar, bir kursu açarak, mekan olarak açarak bir kendinize bir kazanç kapı açabilirsiniz bak.
Dünya kartım ayrıca belki yabancı dil biliyorsun. Bak bir düşün, ne yabancı dil biliyorsun. Belki bu önde yabancı dil mi öğreneceksin? Bunu bak sana bir geleceğinde bir bunun sayesinde bir kazanç getirecek. Evet, buradan görüyorum bir bahçe, bir şey var, bir kalabalığı içine giriyorsunuz. Yakınlarda belli bak. Yakında güzel bir kalabalık, bir toplantı olabilir. Beklemez bir toplantı. Tabii bir aktivite olabilir. Bir planlamadığınız bir aktivite var. O yıldız kart. Yıldız kartı arkadaşlar plan bu beklemediğiniz zamanla belirlediğiniz zamanla yıldız. Güzel bir olaylar bak o yaşayacaksınız. Mutlu bir olaylar. Çünkü bu olaylar sende bir anı bırakacak. Bakalım ne gibi olaylar. Belki bu yıldız kartı her zaman güzel bir kart. Bir ilişme gösterir. Fiziksel bir değişim ama bir şey güzel yaşayacaksın. Güzel şeyler bu sende bir anı bırakacak. Bir iz bırakacak sende. Oo, bakar mısınız? Bir mesaj geliyor. Bir teklif, bir mesaj, bir özür olabilir. Bak sen gidiyorsun, sen affetmiyorsun. Sen geçmişe takılmışsın. Bak burada ben ne düşünüyorum? Birileri size bir yerde kırdıysa, mesela biriyle küsse, ayrıldıysa bu kişiye alakalı bir mesaj gelecek. Özür mesajı olabilir. Ama sen unutmamışsın, görüyorum. Unutmamışsın. Onun olumlu cevap vermiyorsun. Devam ediyoruz Boğa burcu. Evet, bir labirent. Labirent arkadaşlar aynı konu tekrarlayabilir. Bak bekleyemedim, bir şeyiniz vardıysa çıkmaz. Sürekli bir şey tekrarlayan varsa bunu bak belirlediğiniz zamana tekrarlayabilir. Buna karşı önlem alacaksınız. Çocuk. Çocuk. Hamilelik. Yeni başlangıç. Çocuk. Belki yeni başlangıç. Sosyal medyada belki yeni bir başlangıç olabilir. Bu başarılı, uzun vadeli bir hamilelik. Bakar mısınız? Anne, imparatoriçe. Anne, kadın. Hamilelik olabilir. Evet, bu hamilelik seni değiştir, hayatını değiştirecek bak.
Öyle sana öyle belirlediğiniz zamanda yeni bir dönem girişim. Bu ne demek? Hamile. O zaman belirlediğiniz zamanla hamile kalabilirsiniz arkadaşlar. Bak bu zamanla özellikle demek ki olgun bir zaman. Belki böyle bir niyeti vardı. Evet, bu belirlediğiniz zamanla uygun bir zaman, hamilelik için uygun bir zaman çocuğunun sahibi olabilirsiniz inşallah. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımızın sonuna. Eğer de size güzel bir sürprizleri diliyorum. İnşallah herkes bazı güzel bir sürprizler yaşayacaksınız. Bu sürprizler seni şaşırtacak. Mutlu, mutlu, mutlu olacaksın. Hoşçakal. Siz de video beğeni esirgemeyin. Hoşçakal.